Merhaba, bugün şimdi sizlerle Fiat Bravo bir altı iki bin bir model otomatik vites arabayı inceleyeceğiz. Bu zamanının C segment bir aracıydı. Şimdi birazcık dıştan görünüşüne bakalım. Araç biraz kirli, kusura bakmayın. Şöyle bir dıştan görünüşüne bakalım. Zamanının spor arabalarındandı bu. Şöyle bagajına bakalım. Bunda bir L P G var şu şekilde. Yanına da ufak bir kabin valiz, valizi sığacak kadar da bir boşluk var. Şimdi birazcık ön tarafına bakalım aracın. Şu şekilde bir ön tarafı var. Gayet geniş. Bakalım, bardak koyma yeri yok. Bu araçta olması gerekiyor bence. Onun haricinde kliması var aracın. Ee, otomatik vites kısmı bu şekilde. Bu şekilde spor ve kış modu da var. Arka tarafı dar bir araç. Yani C segment bir araç için dar ama görünüş olarak gayet güzel bir araç. Şimdi biraz da aracın sürüşüne bakalım. Bu araç iki yüz elli binde. Aydın'dan buraya kadar sıkıntısız bir şekilde geldi. Yani iki yüz elli bin liraya alındı bu araba. iki yüz elli bin bandında alınabilecek araçlardan. Eski vites geçişlerini hissettiriyor ama eski araç olduğu için gayet kabul edilebilir. Yakıt tüketimi ne kadar?
Ee, şehir içi üç yirmi beş, şehirler arası iki lira, iki buçuk arası değişiyor.
Yani yakıtı da gayet iyi. iki yüz elli bine bence gazlı alınabilecek iyi arabalardan.
Gazlı.
Gençler için de uygun bence, spor duruyor araba. Ama tabii arkası dar. Araba iki kişilik kabul edebilirsiniz. Viteste durduğunuz zaman N'ye almanız gerekiyor. Araba kendini D'deyken frene bassanız da ittiriyor. O yüzden N'de beklemeniz lazım durduğunuzda.
Araç on altı valve olduğu için gayet kuvvetli.
Aynen yüz beygir bu arada araç. Onu söylemeyi unuttum. yüz beygir on altı valve. Performans alabileceğiniz bir araç. Tabii L P G'de birazcık çekişi düşüyor. O da kabul edilebilir.
Bunlarda kronik rölanti sorunu var. Ee, aracı ilk çalıştırdığınızda e, rölantide kalmıyor. Biraz ibre oynuyor. Gaza geçtikten sonra araç rahatlıyor biraz. Şu an neye aldım? Titreme durdu.
Aynen, şu an N'ye aldığımız için aracın titremesi durdu.
Ön camlar otomatik. Kliması gayet yeterli. Aynalar elektrikli mi yoksa?
Ee, açılı kapalı elektrikli değil ama aynı hareketleri elektrikli. Araç içinden ayarlayabiliyorsun.
Anladım.
Bunu top speed olarak yüz seksen gördüm. Daha da zorlamadım.
Aynen, aracı Aydın'dan aldı arkadaş. Aydın'dan sorunsuz bir şekilde geldi. Tabii eski araç olduğu için ufak tefek masrafları oldu ama kabul edilebilir.
Araç, o masrafları yapmayı düşünmüyordum. Araç hoşuma gittiği için, e, satmayı düşünmediğim için o masrafları yaptım işte.
Aynen, yaptığı masraflar keyfiydi. Neleri değiştirmiştin aldıktan sonra?
Söyleyeyim mi?
Söyle. Ha, bir dakika.
Bakıp söyleyeyim hemen. Devir daimi değiştim. Aks körüklerini değiştirdim. Genel bakımını yaptım. Termostatını değiştirdim. Termostat müşürünü değiştirdim. Hava borusu eksikti, onu taktım. Motor su haznesini değiştirdim. Antifriz eklettim araca. Dört tane yazlık lastik aldım. Arka ön balataları değiştirdim. Ön diskleri değiştirdim. Ee, gösterge ledi e, ışıkları yanmıyordu. Onları değiştirdim. Teybi, orijinal teybi vardı. Ee, telefon bağlayamıyordum. Ee, onu değiştirdim. Ondan sonra led far taktırdım. Ee, kendi farları çok zayıftı. Ee, o kadar.
Aynen, baktığımızda termostat harici yani keyfi bir değişiklikler olmuş. Yani idare ederdi öbürleri.
Tabii ki usta usta devir daimi değiştirmene gerek yok, idare eder dedi. Aks körükleri idare eder dedi. Ben binici olduğum için değiştirdim.
Yani iki yüz elli bin bandında tavsiye edilebilecek bir araç.
Şu an sıkıntısız, uzun süre sıkıntı çıkarmayacak. Ben bunları alır almaz değiştirdim yani kafam rahat olsun diye.
Aynen, bu araç iki yüz elli bin liraya alındı ama iki yüz bine de muadilleri var ama düzgün, çürüksüzünü ararsanız iki yüz otuz iki yüz elli bin civarını alabilirsiniz.
Araç tek değişen ön kaput değişmiş. O da kazadan dolayı değil. Kaza kaydı da yok zaten.
Bence arabayı güzelce aktardık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.